Benden adam olmaz. Biliyoruz mu o şarkıyı?
Bir yer mi tutuyor?
O şarkıyı biliyoruz mu? Bari kasmayın ya. Alayım size bir yer hadi. Ah short var. Vurdu beni ya.
Arkamdan gir amına kodumu, arkamdan gir.
Sana mı sıktı? Öldür onu, öldür.
Amına kodumun çocuğu böyle takım oynanır orospu çocukları.
Double
30 yaptığınız amına sikerim.
Ay manyak.
Eski oynamayı bilmiyorsunuz amına kodumun çocukları.
Ağlama lan.
Bir dakika bir dakika.
Ağlama la. Öldür onu, öldür.
Amına kodumun çocuğu böyle takım.
Bir mola alır mısın?
Satsız.
Ah short var. Vurdu beni ya.
Bir mola alır mısınız? Bir şey konuşmak istiyorum. <laughs> Hemen oyun bitmesin. Ulan orospu çocuğu. Sabahtan beri orospu çocuğu.
Ananı sikerim. Oğlum sen geldin ne sanıyorsun?
Konuşuyorsun konuşuyorsun konuşuyorsun.
Oo ya nereye gitti adam?
Ananın amına.
Oğlum adam oyundan çıktı lan.
Ben bunu kesecektim kanka.
Niye çıktı oyundan bu adam?
Bizim adamı öldürelim mi?
Attırdım orospu çocuğunu. Beni öldürdü amına.
Gel bizim adamı öldürelim gel.
Mola alsaydınız konuşacak.
Hayır hayır, öldürme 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 öldürme.
Konuşacaktım kanka.
Oğlum ne yapıyorsun? Amına kodum, birbirinizi vurmayın ya.
Bizim adamı öldürelim.
Niye vuruyorsunuz?
Abi herkes bipolar amına koyayım ya.
<laughs> Kanka seni
Hep.